İnternetten alınan gerçek olan da var, olmayan da var. E, maalesef şu anda günümüzde öyle bir toplum olmuşuz ki e, birbirimizi kandırmanın yollarına bakıyoruz. Bunlar da ister istemez vücudumuza fayda yerine zarar veriyor. İnternetten çok alışverişe taraftar olmasam da ama bu dürüstçe yapan insanlara da sekte oluyor. Çok internette e, her türlü oyun döndüğü için çok tavsiye etmiyorum. İnternetten alan bir müşterime, bir danışanıma ürün vermiştim. Bizde sekiz yüz liraydı. O gitmiş dört yüz altmış liraya almış. Sonra geldi dedi benim karnım ağrıdı. Benim ürünümü kullanmamış. İnternette aldığı ürünü kullanmış. Bana gelmiş diyor ki sen bana pahalı verdin. Ondan sonra iki ürünü karşılaştırdık. Bir bilirkişi heyeti davet ettik, geldi. İki ürünü karşılaştırdık. Maalesef internetten aldığı ürün sahte. Şimdi bunu kullanıcı kullandığı zaman yarın gelip bizden hesap sorabiliyor. Diyelim ki bir yan etkisi şu ana kadar yok da bir yan etkisi var vesaire. Biz ne yapıyoruz? Biz direktmen faturayla beraber kişinin e, başvurması gereken yerlere başvurmasını biz de yardımcı oluyoruz. Ve o firma hakkında e, çalışma yürütüyoruz. Kişinin haklarını savunuyoruz. Yani biz firmaydan ziyade kişinin haklarını savunuyoruz. Onun için çok internetten alınma taraftarı değilim.